Uçan var. Uç, uç, yani şu anda yapıldı, bu uçuyor.
Evet. Ee, bunu ihraç da ediyoruz inşallah. Ee, ihraç da ediyoruz. Bu silahlısı, bunun e, eğitimi de var, silahlısı da var.
Bu şu anda e, havada.
Ee,
Ee, havada ve yurt dışına da gidecek yakında.
şöyle söyleyeyim. Aslında, aslında yine çok alçak gönüllü bir kelimeyle <laughs> sarf ediyor. Size manşet veriyor, fas geçiyorsunuz.
Nedir?
Türkiye ilk defa bir uçak ihraç ediyor.
İhraç ediyor.
Hürkuş.
Hürkuş. Bakın Türkiye ilk defa bir uçak.
Bu uçağın özelliklerini?
Ee, bu pervaneli gördüğünüz gibi bin altı yüz beygir motoru var. Tabii onun e, bir bölü üçü gibi bu güç olarak. Taşıdığı yük olarak aşağı yukarı e, bir tona yakın patlayıcı taşıyor. E, gece görüş, gündüz görüş sistemleri var.
Ha, bu arada arkada görebilirsiniz. Bu şu anda uçak var yani.
Evet. İşte bu gerçek bu.
Yani bu şu anda
Uçuyor bu.
Ha, hür, bu Hürkuş.
Hürkuş'un silahlısı.
Hürkuş bu şu anda uçuyor yani bu şeyde.
Tabii.
Yani prototip falan değil bu. Bu uçağın sertifikası tamamlanmış bir uçaktan bahsediyoruz.
Yok yok. Bu gidiyor. Tabii. altı ay sonra yurt dışına gidiyor. Teslim ediliyor.
Bunu e, yurt dışına satıyor muyuz?
Yani satıyoruz işte. Biz bu sattıklarımız o kadar isim istiyor. Gidiyor yani. Sattık gitti.
Niye onu böyle hızlı geçiyorsunuz?
Şey, bu savunma böyle.
Diyorum ya çok alçak gönüllü. Çok alçak gönüllü.
<laughs> Savunma böyle. <laughs> Savunma.
Kaç paraya satıyoruz?
E onlar bir kapalı. <laughs> Ama gerçek şu, e, Türkiye'nin ilk sabit kanat uçağı, fixed wing. E, Fikri Bakanım bakandı, iki bin on yediden bahsediyorum. Konya'da ateş ettik bulunan, ilk bulunlu e, ve yedi kilometreden hedefi vurdu. Orada bütün ateşiler gelmişti. Diğer ülkenin ateşileri de geldi. Ee, yani yakıştıramıyorlar ya.
Şaşırıyorlar mıydı?
Şaşırıyor. Ne olacak ya?
<laughs> Türkler nasıl yaptı bunu diye.
Ee, şöyle bir yanılgı olmasın.
Vururum ya, ne olacak ki bu yani?
Şöyle bir yanılgı olmasın. Şimdi uçağın e, önündeki motora bakarak bu uçağın üzerindeki sistemler e, farklı gibi görmesin. Bakın şu uçağı şöyle bir demin hani yaklaşıyordu ya pilotun, bakın.
Yok.
Evet.
Aynı aviyonikler.
Şu uçağın, bakın şu uçağın sistemi, birebir sistemi bunun sisteminin aynısı.
Aynı.
Aynısı.
Aselsan aviyonikleri.
Yani
Aselsan. Tabii.
Bunun da mı aynısı?
yok, onunla hiç o başka, o bağımsız bir şey.
Bu bir, bu süperlik.
O başka.
Ama bu, şunu söylüyorum. Bu zaten eğitim uçağı olarak yapıldı. Yani F on altı pilotlarının ve diğerlerinin eğitim uçağı olarak yapılmıştı.
Tabii.
Bunu modelleri yapılarak geliştirildi.
Tabii.
Hani bazen şöyle dalga geçen insanlar oluyor. Ya ne yaptınız ya, işte önünde pervaneli uçak yapmışsınız.
Teröre karşı bir numara.
O öyle değil işte.
Tabii. Çünkü bu erken intikal ediyor. Atak da teröre karşı bir numara. O biraz daha geç intikal ediyor. İHA'lar yukarıda asılı bekliyorlar. Hedef bekliyorlar. Yavaş intikal. Hepsinin yeri farklı.
Yani şu, şöyle yani o zaman en süper teknoloji E, muharip uçak.
Tabii.
Yani o aklı durduran bir uçak.
O zaten aklı durduruyor. Durdur.
Şu anda önümde bulunan.
Tabii. Çünkü yüzlerce kilometreden vurması lazım.
Onun arkasından bu geliyor.
Tabii.
Hürjet.
Bu önden yürüyor.
Önden yürüyor. Hani ben teknolojik olarak diyorum.
Heh. Tabii tabii.
Üçüncü olarak da Hürkuş dediğimiz şu anda zaten teslime hazırlanıyor.
Bu. Böyle. Tabii. Bu teslime hazırlanıyor. Teslime hazırlanıyor.
Ve Türkiye'nin Türkiye'nin e, Ank şeyden sonra, Ankalardan sonra, T B ikilerden sonra hava ihracat etmiş olduğu en önemli ihraç ürünü olacak.
Ee, üç önemli ihraç ürünleri olacak bunlar. Müthiş. Gerçekten kutluyoruz. Emeği geçen bütün mühendislerimizi.
Tabii. Buna on yıldan beri çalışıyoruz. Yeni bir şey değil bu.
Temel Bey, size bir şey soracağım. Bu ulaştığımız noktada Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmişlerden, seksenlerden, doksanlardan emekleri var mı?
Tabii, tabii. Ee, ben İTÜ uçak mezunuyum. Ee, yetmiş dokuz seksen üç. İTÜ Uçak Fakültemizde bin dokuz yüz ellide kullan, kurulan, Almanya'dan gelen mühendislerin rüzgar tüneli vardı. Olay oraya kadar gider.
Oraya kadar gider.
Ama asıl bir yere getireyim istersen.
O şöyle diyebilir miyiz?
Bir yere getirmem lazım.
Ben hani şu cümleyi kurup, kurmak istiyorum.
Evet.
Bu bizim on yıllardır verdiğimiz emeklerin ürünü müdür?
Ee, yaklaşık yüz yıl.
yüz yıllık emeğimizin ürünü.
Rahmetli Nuri Demirağ. Nu kırk. İlk savaş uçağımız. bin dokuz yüz otuz sekiz. Savaş çıkana kadar geliştirilmiş.
Atatürk hayatta.
Aynen öyle. Ee, savaş çıkınca durdurulmuş. Rahmetlinin Türkiye hediyesi buydu. İlk savaş uçağı, iki motorlu. Bugün bile fonksiyon olabilir. Şöyle oldu, bunun dosyasını Almanya'da Türk olan bir mühendis arkadaş buldu, kitaplaştırdı bunu, oradan çıkardı bunu. Biz böyle maketi yaptık. Şimdi Bursa'daki bir hocamız bunu bir İHA olarak belirli büyüklükte uçurmaya çalışıyor. Bize destek vereceğiz ona. Buradan selam olsun.
Bu nostaljik bir yani şey, evet, yani bu
Aynen, aynen, aynen. Ama bunlar üst üste konuyor.
buradan başlamış yani.
Yani asıl savaş uçağı, ilk savaş uçağımız bu.
Evet.
Uçmayan savaş uçağımız. Henüz uçmamış.
Denenmiş ama yapmak istenmiş.
Aynen öyle. Tabii rüzgar tüneli her şey profesyonel yapılmış. Yani uçuşa çok yakındı bu.
O zaman şöyle mi diyeceğiz?
Evet.
Türkiye'nin, ya Mete Bey, yani kesintisiz bu hedeflere ulaşmak için Türkiye çabalar sarf etmiş, engellenmiş, önüne setler çekilmiş ama bir birikim oluşmuş. O birikim şu anda patlıyor.
Tabii.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bunu başka türlü yapamaz.
Ben niye uçak mühendisi oldum? yetmiş dokuz.
Niye oldunuz?
Çünkü Kıbrıs Barış Harekatı'nda ambargoyu hatırlıyorum. Hürriyet Gazetesi, bilmem siz gördünüz mü? Kapaktan, ortada bir uçak, Amerikan ambargosu, gasket. Yani hidrolik şeylerin sızma vermediği için uçaklarımız uçamıyor. Ambargo.
O ambargoyla başlayan Türkiye'de kamp, bizim vakıf dediğimiz şu şey var ya, silah kuvvetleri, o zaman kurulmuş. Rahmetli Erbakan Hoca'nın gayreti var onda, özel gayreti.
Öyle mi? Ha. Kimin?
Erbakan Hoca'nın çok özel gayreti var. Biz sonra tabii ortaokullara bu kadar çocuklarız.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı.
Evet, evet. İsim o değildi, sonra bu hale geldi. Ve vatandaş parasını verdi, bileziğini verdi. Ben çocuk şeyimle gördüm onu. Aslında bunlar duygusal şeyler ama o uçtuğu zaman
Aslında bir şey anlatmıştı. E, tam da onu soralım mı? Şu anda genel müdürlüğünü yaptığı tesiste, genel müdürlüğü yaptığı tesiste ilk e, buradan yurt dışına gönderilen, bursla gönderilen öğrencisiniz siz, değil mi?
yetmiş kişiden biriyim. Rahmetli Özal.
Öyle mi?
F on altı Offset programında yetmiş kişi gönderdi.
Özal zamanı.
İlk olarak gönderdi.
İnanmış yani adam değil mi bunun olacağına?
Evet, tabii ya.
Yani müthiş bir şey.
Tabii tabii.
Hayır.
O, yani
Uydu, uydu da da öyle.
İşte başarı hikayesi dediğiniz işte bu.
Uydu.
evet.
Tabii.
Hayır ben
Yıllar önce gönderilen ve o tesise şu anda genel müdür olan bir profesör.
ben Temel Bey'in kişisel başarı hikayesinden ziyade şuna kafayı taktım. Yani Özal inanmış, göndermiş, yetmiş kişiyi diyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
yetmiş kişiyi yani hep istemiş böyle bir şey üretmeyi.
Tabii tabii.
Türkiye hep istemiş.
Tabii.
Yani Erbakan da istemiş, Demirel de istemiş, Özal da istemiş.
Yatin. Tabii.
E, zaten ilk TUSAŞ'ın kuruluşunda o dönemdeki olanlardan bir tanesi de e, o zaman işte C, şey ne ne tam e, ne şeyi neydi o zamanki yetmiş üçteki e,
Tabii.
E- Ecevit Erbakan.
hükümetin ismi? Ercevat Erbakan ismi, ismi hani bir ismi verdiler ya o.
Ona vermediler.
E, ha öyle mi?
O M C, Milliyetçi Cephe o.
Peki.
Bu isimsiz.
O zamanki e, kurulan e, fabrika.
Tabii. Tabii. Tabii.
O zamanki kurulan.
Öyle mi?
Tabii.
yetmiş üçte.
Tabii tabii.
Tabii TUSAŞ'ın ilk
Aslında bütün bunlar Kıbrıs Barış Harekatı ve ambargo ile başladı.
Ha, ambargo bizi.
Asel, As, Aselsan'da. Aselsan'da öyle başladı. Orada
Am- ambargoyu yiyince
yapacak bir şey yok. Başa düştü. İş başa düştü.
evet, evet. Çok önemli bir şey.
Başa düştü. Ama Türkiye'nin bulunduğu bugünkü durum da iş başa düştü yani.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş üçte temeli atılıyor. Ha,
yetmiş üç diye hatırlıyorum ben, yanlış söylemiyorum değil mi?
yetmiş üç, aynen aynen.
yetmiş üç.
ambargo işte, ambargonun etkisi tamam.
Ambargo, tabii.
yetmiş üçte temel atılıyor. iki bin beşten sonra büyük bir ivme mi kazanıyor?
E şöyle oluyor. Şimdi F on altı projesi bitiyor. Onun üzerine Amerikalılar, General Dynamics, sonra Lockheed Martin oldu. O ayrılıyor. Hisseleri Türkiye satın alıyor. İyi ki o zamanki büyüklerimiz satın almış. Ee, tabii o ara proje olmayınca biz de kendimize iş olarak e, Aerostrike uçak yapısına dönüyoruz. Bu çok önemli bir dönüş. E, bu arada bizden bin kişi ayrılıyor.
Yıl kaç?
E, iki bin beş. Ondan sonra uçak şeye, pardon şirket diğer şirketlere parça yapmaya dönüyor. Bu çok önemli bir dönüşüm. Ve burada dört bin teknisyenimiz yetişiyor. Yapma gücümüz oluyor. Aslında böyle teknolojik bir şey yapacaksanız önce taşeron olacaksınız. Yapmayı, tekstilde de öyle. Önce yapmayı becereceksiniz. Güzel yapmayı becereceksiniz.
O zaman bu iki bin beşte başlamış bu büyük dönüşüm.
Evet, güzel, güzel yapmayı becereceksiniz. Ondan